Evet değerli arkadaşlar, Duramçam köyümüzden sizleri eskiye götüreceğiz. Dededen kalma öküz arabası, köy deyişiyle furgun. Eskiden zor şartların ve yoksulluğun olduğu zamanlardı. Bu arabaların o zamanlar değeri parayla biçilemezdi. Dedelerimizin, atalarımızın o zor zamanlarda ne zorluklarla, ne sıkıntılarla hayat mücadelesi verdiğini görüyoruz. Ama tüm bunlara rağmen o günlerde birlik ve beraberlik vardı. Mutluluk vardı, huzur vardı, kardeşlik, dostluk, komşuluk ve sıcaklık vardı. Her şeyin değeri ve kıymeti vardı anlayacağınız değerli dostlar. Şimdi ise 2019'dayız. Teknolojinin bizi daha güzel bir yere getirdiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Tüm her şeyin bir tuşla yapıldığı bu zamanımızda bunlara rağmen o eskilerde bulunan mutluluk, neşe, huzur, birlik yok. Anlayacağınız tat yok, tuz yok. Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz değerli dostlarım.